Sevgili Yay Burcu kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, önceki videoda dünyanın çeşitli yerlerinden dostlarıma selam ve sevgilerimi göndermiştim. Yeni yerlerden de mesajlar almaya devam ediyorum. Beni Danimarka, İsveç, Gürcistan, Estonya, İngiltere ve Amerika'dan da izleyen, abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destekleyen tüm dostlara selam olsun. Evet, bugün Nisan nasıl bitecek diyoruz sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, bakalım neler varmış burada. Evet, bir şeylerin olması için çok ama çok çaba sarf etmişsiniz. Gerçekten çok emek vermişsiniz ama bir türlü olmamış sevgili dostlarım. Bazen işte böyle çaba sarf ederiz, olmaz. Ama taşınız dedi ki eğer olmuyorsa artık onu serbest bırak. Çünkü sürekli onunla meşgul olarak enerjini ona harcayarak bir yere varamayacaksın. Zaman kaybediyorsun. Serbest bırak, olmuyorsa olmuyordur. Belki de olmaması gerekiyordur dedi dostlarım taşınız. Evet, onun yanında hemen ev ve aile ile ilgili bazı işlerin gündem olacağı, belki ev alma satma, tadilat, belki taşınma ya da aile üyelerinizle ilgili bazı işler olabilir ama son derece güzel işler bunlar. Sonunda mutluluk olan işler. Bu arada ailenizle ilgili bazı işlerin gündem olacağını söyledi taşınız. Hatta bu sizi biraz da böyle yoğun bir şeyin içine sokacak. Biraz yoğunluk hissedeceksiniz bu dönem. Gerçekten hatta şöyle söyleyeyim, zaman zaman belki bunalıp her şey üstüme üstüme geliyor diye de düşünebilirsiniz. Biraz işler çok fazla kalabalık görünüyor. Sevgili dostlarım, bu sadece işlerle ilgili olmayabilir. Aynı zamanda bu bizim kendimizle ilgili, kendi yapmak istediklerimizle ilgili, hani çok fazla isteğimiz, çok fazla kafamızda şey olduğu anlamına da gelebilir. İsteklerimiz, hırslarımız, yani çok fazla şeye yetişmek istediğimizi de gösteriyor olabilir. Taşınız dedi ki senden kıymetli mi? Olanlar olsun, olmayanlar için kendini üzme dedi taşınız sevgili dostlarım. Belki de bunlardan bazılarını elemeniz gerekiyor olabilir dedi taşınız. Hani çok önemlileri, önceliklileri, acil olanları öne alıp belki bazılarını biraz daha sonraya bırakarak ya da belki de tamamen planlarımızdan çıkararak daha rahatlayabiliriz. Taşınız da size bunu önerdi. Rahat ol dedi. Evet, yeni bazı bilgilere ulaşacağınız ve bunların sizde gerçekten bir anlamda aydınlanmaya neden olacağını söyleyen bir taşınız var. Şöyle kamera açısından çıktı mı bilmiyorum. Şöyle getirelim. Evet, taşınız bazı şeyleri öğreneceksiniz, bir aydınlanma yaşayacaksınız dedi. Hatta aynı zamanda bu taşın önerisi biraz başka açılardan da bak. Sevgili dostlarım, hep aynı açıdan bakarsak hep aynı şeyi görürüz. Taşınız dedi ki biraz başka açılardan da bak. Hatta eğer çevrenle ilişkilerinle ilgiliyse karşı tarafın açısından da bak. Biraz hani belki empati anlamı da katabiliriz buna. Başka açılardan bak, daha iyi göreceksin. Sevgili dostlarım, ne kadar farklı açılardan, farklı boyutlardan bakarsak olayları ve durumları daha iyi anlamamız ve hatta bununla ilgili çözümleri de geliştirmemiz daha kolaylaşacaktır. Evet, bir kilitlenme görünüyor sizler için. Bu belki de çok büyük yorgunluk hissediyor olabilirsiniz. Maddi, manevi, yani gönül yorgunluğu, fiziksel yorgunluk. Yani ama bir kenara çöküp kalmış gibi görünüyorsunuz. Bu yorgunluksa taşınız dedi ki evet yorulabilirsin, her insan yorulur. Eğer yorulduysan dinlen dedi taşınız. Ama sevgili dostlarım, bu bir kilitlenme ise benim taşlarım kilitlenmeyi hiç sevmez. Eğer bu bir kilitlenme ise kilitlendin mi? Kilitlendiysen hemen bu kilitlenme halinden kurtul. Kesinlikle harekete geç, bir şey yap. Ama ne? Herhangi bir şey yap. Arkadaşlarınla buluş, dışarıya çık, yürüyüş yap ama bu kilitlenme halinden çık dedi taşınız sevgili dostlarım. Evet, burada belki de sizin kilitlenmenize neden olan bir şey, bir üzüntü yaşadığınız, maddi manevi bir kayıp yaşadığınız, bu taze bir kayıp olur, geçmişten gelen bir şey olur ama bir üzüntünüz olduğu görünüyor ve hala bunu atlatamamış görünüyorsunuz.
Evet, insanız, üzülecek şeyler olduğunda tabii üzülüyoruz. Onu üzülmeden öylece atlayıp geçemiyoruz ama taşınız dedi ki bunu uzatma. Evet, üzüntünü yaşa ama artık hayata geri dön. Hayat seni beklemez ve bakın bu üzüntü taşınızın hemen yanında şifanız çıktı. Sevgili dostlarım, artık bundan kurtulacağınız ve gerçekten şifalanacağınıza dair bir taş, şifanız hemen yanında çıktı. Dolayısıyla bundan artık çıkacağınızı kesinlikle taşlarınız söylüyor sevgili dostlarım. Ve belirsizlik taşı çıktı size. Bazı şeyler yapmak istiyorsunuz belki ama bir belirsizlik var, önünüzü göremiyorsunuz. Şu anda henüz elinizde bütün veriler olmadığı için kararlarınızı veremiyorsunuz. Sevgili dostlarım, taşınız dedi ki eğer hemen karar vermen gerekmiyorsa, bu acil bir durum değilse birazcık beklemeye al. Çünkü yakında o senin belirsiz olarak söylediğin, düşündüğün şeyler çok yakında belirginlik kazanacak. O zaman kararını daha rahat vereceksin, netleşeceksin, görüşün netleşecek dedi. Ama acilen karar vermek istiyorsanız da taşınız der ki hislerine güven, sezgilerine güven, mantığına güven, bir deneyimlerine güven. Çünkü geçmişten getirdiğimiz bugüne kadar birikimlerimiz bazı şeyleri bize aslında söyler. Şu anda belirsiz gibi görünse de sezgilerimizle, mantığımızla, deneyimlerimizle daha doğru bir sonuca varıp daha doğru bir karar verebilirsiniz dedi taşınız. Ve bakın o belirsizlik dediğiniz şey hemen yanında size mutluluk taşı çıktı sevgili dostlarım. Mutluluk çok yakında, belki de bu kararlarınız netleştiğinde, öyle veya böyle netleştiğinizde çok büyük mutluluk sizi bulacak. Mutluluk çok yakınızda. Hatta bu taşın bir başka anlamı da şudur. Sevgili dostlarım, bazen böyle kendimizi mutsuz, böyle bir kırık dökük hissederiz. Ama taşınız der ki sahip olduğun şeylerin farkına var. Öyle güzel şeylere sahipsin. Mutlu olmak için elinde öyle şeyler var ki onları gör ve mutlu olman gerektiğini hatırla dedi taşınız sevgili dostlarım. Evet, bakın burada da demiştim, yapmak istediğiniz çok şey var, kafanız çok dolu. Evet, yine bir taşınız daha kafanızda çok fazla şey olduğunu gösteriyor. Ama sevgili dostlarım, bu sizin çok güzel işinize yarayacak bu dönemde. Çünkü bu yoğunluk içinde, bu kadar yapmak istediğiniz şeyler içinde kendinizde yeni yeni güçler, yeni yeni yetenekler, kendinizde bir şeyler keşfedeceksiniz. Belki de onlar hep oradaydı ama siz onları bulup çıkarmış olacaksınız. Ve bakın hemen yanında bir belge var. Bu bir diploma olabilir sevgili dostlarım. Yakında alacağınız bir diploma, bir terfi, belki de resmi dairelerle ilgili işleriniz varsa onlarla ilgili bir çözüm ve bir mutluluk da burada size göründü sevgili dostlarım.
Ve hemen yanında altın anahtarınız var sevgili Yay burcu. Bu bakın altın anahtarın yanında da ne çıktı? Aşk taşı çıktı size sevgili Yay burcu. Evet, bu altın anahtarla nereleri açacaksınız? Bir kalbin kapılarını mı açacaksınız? Ya da belki işlerinizle mi ilgili? Ya da başka herhangi bir şeyle ilgili. Ama sevgili dostlarım bakın, kendinizi keşfedeceksiniz. Bazı başarılar kazanacaksınız. Altın anahtar zaten içimizdeki cevherle ilgili sevgili dostlarım. İçimizdeki cevherimizi, içimizdeki gücü keşfettiğimiz zaman zaten altın anahtar bizim olacak. Önümüzde bütün kapılar açılacak. Her zaman söylüyorum bunu. Bu aşk taşı sevgili dostlarım, evet bir aşkla ilgili olabilir. Belki yeni bir aşk, belki de gerçekten şu anda yaşamakta olduğunuz ilişkide yeni bir dönemin başlayacağına da işaret ediyor olabilir. Aynı zamanda bu taş birini, bir şeyleri gerçekten bir aşk derecesinde sevmeyi de gösterir. Şefkatle sevme anlamı da vardır bu taşın. Ve hemen yanında size hayatınızda bugüne kadar artık size iyi gelmeyen, gerçekten sizi hasta eden ya da artık hayatınızdan çıkması gereken ne varsa, hayatınızdan çıkması gereken kişiler, durumlar, işler, ne varsa hepsini hayatınızdan çıkaracağınız ve tamamen kendinize yeni bir yol çizeceğiniz, güneşe, mutluluğa ve yeniliğe doğru bir yola gireceğiniz anlamına gelen bir taşınız var sevgili dostlarım. Evet, bir şeyleri çok fazla mı düşünüyorsunuz? Belki de kendinizi mi çok sorguluyorsunuz? Kendi kendinizi biraz hırpaladığınız, kendinize biraz eziyet ettiğiniz görünüyor burada. Sevgili dostlarım, taşınız dedi ki bunu yapma. Telafi edilecek şeyler varsa, gerçekten çözümlenmesi gereken şeyler varsa üzerinde düşün ama hani kuru kuru da kendine eziyet etme. Biraz başka açılardan da bak. Bazı şeyler dostlarım, geçmişte verdiğimiz yanlış kararlar, yaptığımız hatalar, nedense kendimizi bir türlü bağışlayamayız. Herkesi affederiz de nedense kendimizi bir türlü affedemeyiz. Ama taşınız dedi ki kendine bunu yap, kendini affet, geçmişi geçmişte bırak. O zaman öyle gerekti, öyle yaptın, düşünüp durma dedi taşınız. Sevgili dostlarım, eğer kendinizi üzdüğünüz böyle bir şey varsa taşınız kendinizi üzmeyin dedi. Evet, yanında da bakın bir şeyden, bir yerlerden, birilerinden ayrılmak, uzaklaşmak istediğinize dair bir taşınız var. Şöyle söyleyeyim. Artık size iyi gelmiyorsa bu ki ne olursa olsun, bu işiniz olabilir, arkadaşınız olabilir, sevgiliniz olabilir. Bakın bunun içine her şey girer. Size iyi gelmiyorsa, artık rahatsızlık veriyorsa belki de uzaklaşmanız gerekiyordur. Çünkü burada sizin bazı şeylerden uzaklaşmakla ilgili bir karar vereceğinize dair bir işaret var. Belki de sosyal ortamınız artık sizi bunaltmış olabilir.
Artık ayrılmayı düşündüğünüz bir yer ya da bir şeyler olduğu görünüyor burada. Ve sevgili dostlarım, birilerine, bir şeylere, bir sınır çizdiğiniz, kişisel alanınızı koruma altına aldığınız, hatta bu şey de olabilir. Yani kendiniz ve aileniz, sevdiğiniz her şeyle ilgili olabilir. Bir koruma altına aldığınız, kale duvarlarınızı çizdiğiniz, sınırlarınızı çizdiğiniz görünüyor. Bir şeyleri korumak istiyorsunuz. Evet, zaman zaman bu gerekir ve bunu yaparız. Bunu yap dedi taşınız. Gerçekten korunmaya ihtiyacınız varsa, alanınız olabilir, sevdikleriniz olabilir. Bunu gerekiyorsa yap dedi taşınız. Zaten siz bu kararı vermiş görünüyorsunuz sevgili dostlarım ve hemen yanında da işte dengelerinizin sağlandığı, bir şeylerin hayatınızda varsa da önceden dengesiz durumlar dengeye oturacağına dair bir işaret çıktı size. Hayatınızda dengeler yerli yerine oturacak, daha huzurlu ve daha mutlu olacaksınız. Sevgili Yay burcu, çok güzel bir Nisan bitişi diliyorum sizler için. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere dostlarım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimlerin sesini açarsanız yeni videolarımdan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Şans yıldızınız her zaman parlasın dostlarım. Hoşça kalın.